Altyapısı olmayan bir yere inşaat yapılamaz. İnşaat ruhsatı verilse bile inşaat yapılamaz. Dolayısıyla biz inşaat yapılacak yeri önce belediyeden, sonra tapudan, sonra kadastrodan teyit ettirmemiz gerekir. Tapudan herhangi bir şerh, haciz, ipotek, inşaatı sınırlayıcı herhangi bir şey var mı öğrenmemiz lazım. İkincisi kadastrodur. Kadastroda arsamızın çapı, diğer sınırlara taciz edip etmediği, taşkın yapının olup olmadığı gibi arsanın sınırlarının belirlediği bir kurumdur. Buradan mutlaka bilgi almamız lazım. İnşaatla ilgili kısıtlayıcı bir durum var mı? Son olarak da belediyeye dilekçe vererek imar durum belgesi almamız lazım. İmar durum belgesinde ne kadar bir inşaat yapacağımız, inşaatla ilgili herhangi bir kısıtlama olup olmadığı mutlaka orada yazar. Bu üç kurumdan teyitimizi aldıktan sonra istediğimiz yere inşaat yapabiliriz. Fakat inşaat yapılabilir demek sadece oraya inşaat yapmamız gerektiği anlamı taşımaz. Etrafında yapılar, bizi ticari kâra uğratacak yapılar yoksa inşaat zamanını beklememiz bizim için daha avantajlı olacaktır.